İn mi gönderdi, cin mi gönderdi? Nereden geldi bu ya?
Çekilin kenara, çekilin. Çekilin.
Salim! Dur yardım edeyim.
Ayşe hastalanmış, niye bana haber vermiyorsun?
Salim'im, ben üzüntüden düşünemedim ki. Ya hem ananla Mine yanında ya, yalnız değil ki.
Düşüp bayılmışsan yıkarken.
Ya kaşınıyordu, uyuz oldu sandım. Yıkayayım geçer dedim yani fena mı ettim?
Hadi örtü ver şunun üstüne hadi.
Hayırdır Pervin? Salim abi nereye gitti? Pek telaşlıydı.
Ayşe'yi hastaneye götürdüler. Ay durup dururken bayılıverdi ama kabak yine benim başıma patladı.
Vah vah.
Mehmet, döndürüp durma şunu. Bu da bayılacak başıma. Ay bak hiç dinliyorlar mı ya?
Dur. Yardım edeyim.
Pervin kaynar sularla yıkadı çocuğu. O yüzden bayıldı yavrum. Ne yetişmezse saçını da kesecekti besleme gibi. Ah Salim ah, hep sen yüz veriyorsun. Bir höt desen onun eli değmeyecek bu çocuklara.
Ya ana sus Allah'ını seversen, sırası mı şimdi bunların? Kardeş bunu nereye gösterecektik? Sağdaki oda. Sağ olasın. Kimse yok burada.
Ay Mine olaydı kime göstereceğiz, nereye göstereceğiz bilirdi canım. Öf. Ne olacak şimdi?
Baba.
Ah geldi.
Kızım neredesin sen kardeşim bu haldeyken?
Hava aldım birazcık. Ne bunlar? Tahlil kağıtları mı? Bakayım.
Kız Fatma. Ay hakikaten yıkadığım için bayılmamıştır değil mi? Ha? Ay acaba suyu çok mu fazla sıcak döktüm?
Yok bacım ondan değildir. Başka bir hastalığı var belli.
Ay alerji falandır inşallah. Böyle bir merhem süreriz geçiverir.
İnşallah.
Prenses oldu ha, prenses oldu ha. Püh, Allah cezanızı vermesin sizin. Bu ne hal? Kız mısın oğlum sen? Çıkar çabuk şunu. Maymuna çevirmiş oğlumu. Gülme lan.
Ayşe'nin de elbise pek güzelmiş.
Asiye ablası alacakmış. Bugün eve geldi.
Ay tövbe yarabbim öyle konuşma. Öte taraftan gibi. Mine almıştır belki.
Neyse. Sen çayını içerken ben bir çorba kaynatayım. Bir yumruk kıymam vardı onu da koyarım. Ayşe'ye vitamin olur.
Ölmeye itirazım.
var? Ben hep yenilmeye mahkum muyum? Ben hep ezilmeye mecbur muyum? İtirazım var bu yalan dolana. Benim şu dertlere ne borcum var?
Ayşem, kuzum. Doktora mı götürdüler seni, iğneler mi yaptılar? Salim. Nesi varmış?
Lösemi dediler.
Ayşem, güzel kızım. Pervin annen sana çorba pişirdi. İçeceksin, güçleneceksin.
<laughs> Sabah çitilerken iyiydi. Bunların hepsi numara, hepsi göz boyama Salim.
Üstüme iyilik sağlık. Senin dediğin de laf mı yani şimdi anne?
Sus, anne deme bana.
Ne diyeyim? Kaynana mı diyeyim? Ayşe şu kadar da elime geldiğinde. Yedirdim, içirdim, büyüttüm. He? Ateş oldu başında bekledim. Değil mi? Sen söyle.
Al ye.
Turacan, oğluşum, sen Ayşe ablana çok yaklaşma. O hasta.
Bulaşıcı değil Pervin abla bu hastalık.
Olsun canım. Ne olur ne olmaz.
Abla, ben ölecek miyim?
Allah korusun kuzum. Ay tahtalara vur, dağlara, taşlara.
Deme babam öyle, deme güzelim.
Bak ilaçlarını alacaksın, tedavi olacaksın. İyileşeceksin, hiç merak etme.
Şimdi ben sana bir şey getireceğim, çok sevineceğim. Güzeldi ha.
Aa, nereden buldun lan sen o tokayı?
Buldum işte. Kız. Bak.
Asiye ablam alacaktı bunu bana.
Nereden çıktı bu?
Kargo ile göndermişler. Üstünde isim falan yazmıyor. Ha Mine, sen bilirsin.
Nereden bileyim ben be?
Ay, acaba rahmetli ölmeden aldı da anca mı geldi?
Kız ben aldım, ben.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Salim. Ayşe yanımda bayılıverince içim bir fena oldu, dayanamadım. Bir koşu gidip aldım sevinsin diye.
Bir gün kapımıza bir kız geliyor. Çetin Bey nişanlanmış. Daha bunu hazmedemeden Selen'in hamile olduğunu öğreniyoruz.
Kimse öğrenmeden evlenirler. Bir skandal çıkmaz.
Mesele skandal değil. Ben bu kızı ailemize layık bulmuyorum. İstemiyorum Çetin'le evlenmesini.
Aslında benim de bazı çekinceli.
Babasını da ailemize layık bulmadın Ahmet. Sonra ne oldu?
Anne, bu konuları yine açmayalım ne olur.
Açabilirsin oğlum. Açabilirsin. Ben o gece orada pişman olacağım hiçbir şey yapmadım.
Kızım barışmak için kocasıyla kapımıza geldi. Ama sen kovmaktan beter ettin. O gece yola çıkmasalardı, o kaza hiç olmayacaktı.
Anne, kader.
Çetin annesinin kaderini yaşamayacak. Selen'i seçti, onunla evlenecek. Ve o bebek doğacak. Anladın mı Ahmet?
Peki Semra. İstediğin gibi olsun. Evlensinler.